Oğlum, buranın kirası çok yüksektir. Nasıl vereceksin?
Hallettim ben. Merak etme.
Didem, benim içim hiç rahat değil. Ömer'e söylememiz lazımdı.
Nedir o benden gizlediğiniz?
Hiç abi. Boş ver, canını sıkma.
Didem, benden bir şeyler gizlenmesinden haz etmediğimi biliyorsun değil mi abicim?
Alim'in yüzüğünü göndermiş. Aklı sıra seni sinirlendirecek.
Şerefsiz. Cevdet! Kapıda 7/24 güvenlik istiyorum. Hamza'ya söyle. Adam akıllı adamlar bulsun.
Tamam reis.
Heh, getirdin mi Cevdet? Gel aç bakayım bunu. Berrin, kızım senden bir ricam olacak.
Tabii buyurun.
Bugün kermesimiz var. Ben bunlarla katılacaktım ama işte durumumuz malum. Bir işin yoksa benim yerime bakar mısın?
Tabii ne demek. Bir katkım olursa çok sevinirim.
Cevdet, arabaya götür bunları. Ben birini bırakır öyle geçerim.
Allah senden razı olsun kızım.
Komiser gelecek plaket vermeye. Eylemi o zaman yapacaksın. Onlar gelmeden içeri girmiş olman lazım. Geldikten sonra güvenlik nedeniyle kapıdan sokmazlar. Halkımız bu fedakarlığını hiç unutmayacak. Senin adının akademilerimizden birine verilmesi için teklifte bulunacağım.
İç, cesaret verir.
Arkadaş, yapamayacaksan, halkımız için bu bedeli ödeyecek cesaretin yoksa söyle. Bu fırsatı bekleyen çok kişi var sırada.
Ayla arkadaşı ben seçtim. Onun davamıza adanmışlığından su götürmez. Öyle değil mi arkadaş?
Tutamayacaksın zaten içinde. Sor.
Yeni ev, yeni araba. Bunların parası nereden geliyor?
Nereden olacak? Kabadayılıktan.
Açık açık söylemekte sakınca görmüyorsun.
Bu ara kabadayı gibi yaşamam gerekiyor. Devletin bana verdiği görev bu. Böyle yaşamanın da bir biçimi var. Maalesef.
Bunun sonu nereye varacak Ömer?
Bilmiyorum. Bir bilsem.
Sizin ulaşmak istediğiniz bir hedef, bir amaç yok mu? Niye bilemiyorsun?
Babandan birçok kez dinlemişsindir. Devletin her yeri hainlerle kaplı. Vatanı bölmek için dört bir yandan kuşatmışlar. Daha ne anlatayım?
Benim babam öyle demezdi. Bu ülkede hain de bitmez, kahraman da derdi. Ömer, bırak başkaları kahramanlık yapsın.
Olur. Gideceksin ya kermese. Orada vatanı için canını vermiş şehitlerin aileleri olacak. Onların gözlerinin içine bir bak. Eğer onlara karşı kendini borçlu hissetmezsen bırakacağım.
Emin misin bunun eylemi gerçekleştireceğinden? Son anda korkup vazgeçmesin.
Ben sana işini öğretiyor muyum? Benim seçtiğim hangi fedai vazgeçmiş bugüne kadar? Merak etme. Özellikle seçtim bunu.
Hem tırsa ne olur? O da biliyor hayatı bu düğmenin ucunda. Ya korkak olarak ölecek ya kahraman olarak.
Hata istemiyorum. Polisler neredeyse gelir.
Abimden bu kadar çok mu korkuyorsun? Karşıma çıkmaya bir türlü cesaretini toplayamadın galiba.
İşim çok güzelim. Yoksa sevenleri senin gaddar abin bile ayıramaz.
O zaman niye arıyorsun beni? Madem işin çok, karşıma çıkmaya hazır olana kadar arama.
Ben seni uyarmak için aradım güzelim. Bugün evden çıkmayasın. Sizin oralar bu aralar pek tekin değil. Havai fişek gösterisi olacak.
Ne saçmalıyorsun, ne fişeği?
Ben diyeceğimi dedim. Pencereleri kapat, perdeleri ört. Sana bir şey olursa Hüsrev'in ne yapar sonra?
Ha. Ne yapıyorsun kızım sen burada?
Hiç anne.
Hadi gel yardım et de bitirelim.
Tamam.
Didem'le Enis abla nasıl oldular? İyiler mi? Güçlü durmaya çalışıyorlar ama hiç kolay değil tabii. Efendim Didemciğim?
Ha Berrin, ne yaptınız, her şey yolunda mı diye merak ettim.
Yolunda canım, merak etme. Meltem yardım etti, kurduk standı hızlıca.
Bir terslik yok değil mi?
Ne tersi olacak Didemciğim? Anlamadım.
Yok. İşte öyle benim bir içim sıkıldı da Berrin.
Yaşadığın şeylerden sonra çok normal. İlaçlarını içiyorsun değil mi?
Evet.
Görüşürüz canım.
Güle güle.
Bakar mısınız? Bunu düşürmüşsünüz.